Çukur aynadaki tüm görüntü oluşumlarını inceledik. Şimdi bunların hepsini kafamızda birleştirmeye çalışalım. Bununla ilgili şöyle bir animasyonumuz var. Şimdi sonsuzdan bir cisim gelecek ve bu gelen cisim aynaya doğru yaklaşırken görüntüsünü takip edeceğiz. Beraberce inceleyelim. Şekilde görüldüğü gibi cismimiz geliyor. Görüntüsü, dikkat edelim, odaktan çıktı ve şekilde görüldüğü gibi aynaya doğru yaklaşırken de oluşmuş oldu. Şimdi biraz daha yavaş bir şekilde inceleyelim. Görüldüğü gibi cismimiz sonsuzdan geliyor. Görüntüsü de odaktan küçük bir şekilde çıktı. Çünkü sonsuzdayken görüntüsü odakta noktasaldı. Biraz yaklaşıp örneğin 3F'e geldiğinde görüntüsü de tabii ki 1,5F'te olacaktı ve boyu boyunun yarısı kadar olacaktı. Şimdi devam ettirelim. Merkeze doğru geldikçe görüldüğü gibi görüntünün boyu da büyümekte ve merkeze geldiğinde görüntüyle cisim aynı boyda olacaktır. Daha sonrasında cisim yoluna devam ettiğinde bakın odağa doğru yaklaştığında görüntüsü de gittikçe artık sonsuza doğru gitmeye başladı. Tam odağa geldiğinde görüntüsü de sonsuza gidecektir. Görüldüğü gibi şu anda görüntüsü sonsuzda bir yerde. Birazdan şimdi cismimiz aynaya doğru yaklaşmaya devam ettiğinde görüntüsü sanal olarak diğer taraftan gelmeye başladı. Burada cismimiz aynaya doğru yaklaştıkça, tabii FT arası için konuşuyoruz. Yani F ile ayna arasındayken konuşuyoruz. Zaten görüntü sadece burada sanal. Dolayısıyla cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntüsünün boyunun da gittikçe küçüleceğini ve görüntünün aynaya yaklaşacağını da söyleyebiliriz. Dikkat edelim, burada da görüldüğü gibi görüntü de aynaya yaklaştı ve boyunu cismin boyuyla eşitlemeye çalışıyor şeklinde yorum yapılabilir. Şimdi tümsek aynada görüntü oluşumunu inceleyelim. Tümsek aynanın yansıtıcı bölümü şekilde gözüken bölüm. Yani biz cismi bu bölümde, bu bölgede herhangi bir yere koyduğumuzda görüntüsünü tümsek aynada elde edebiliriz. Yine çukur aynada olduğu gibi cismimizi sonsuzdan itibaren yavaş yavaş tümsek aynaya doğru yaklaştıralım. İlk olarak sonsuzdaki cismi incelersek, sonsuzdaki cisimden çıkan ışık ışınlarının küresel aynaların asal eksenine paralel olarak geldiklerini söylemiştik. Dolayısıyla sonsuzdan asal eksene paralel gelen ışık ışınları tümsek ayna tarafından uzantısı odaktan geçecek şekilde görüldüğü gibi dağıtılırlar. Bu işlem yapıldıktan sonra şimdi görüntünün nasıl olduğunu düşünürsek eğer, aynaya çarpan ışık ışınları aynadan görüldüğü gibi birbirlerinden uzaklaşarak yansıyorlar. Yani aynanın önünde bunların kesişmeleri mümkün değildir. O zaman uzantılarına baktığımızda uzantıları aynanın arkasında kesiştiği için görüntü de aynanın arkasında oluşmaktadır. Hatta asal eksene paralel gelen ışık ışınlarının uzantıları yansıttıktan sonra görüldüğü gibi odaktan geçtiği için sonsuzdaki cismin görüntüsü odaktadır.
Peki acaba görüntümüz gerçek mi sanal mı? Uzantıları kesiştiği için tabii ki sanal, yani zahiri bir görüntüdür. Burada görüntünün odakta ve noktasal olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi cismimizi sonsuzdan odak uzaklığı cinsinden ifade edebileceğimiz daha yakın bir yere getirelim. Şekilde görüldüğü gibi cismin görüntüsünü elde edebilmek için yine çukur aynada olduğu gibi iki tane ışık ışını göndermemiz yeterli. Bir tane ışık ışını asal eksene paralel olarak gönderildiği için uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıdı. Bir diğeri de odağa doğru gönderildiğinde asal eksene paralel olarak şekildeki gibi yansıdı. Şimdi şu yansıyan ışınla bu yansıyan ışına bakalım. Bu ışınların aynanın ön tarafında kesişmeleri mümkün değil. Dolayısıyla uzantılarına baktığımızda uzantılarının şekildeki noktada kesiştiğini, dolayısıyla görüntünün de burada ifade edildiği şekilde oluştuğunu söyleyebiliriz. Burada uzantılar kesişerek görüntü oluştuğu için görüntümüz sanal bir görüntüdür. Görüntümüz de görüldüğü gibi daima burada F ile T arasında bir yerde oluşur şeklinde söyleyebiliriz. Bunu aslında genelleyebiliriz. Çünkü tümsek aynada görüntünün oluştuğu tek bölge, tek yer bu bölümdür. Buradan şekildeki gibi çizdiğimizde diğer tarafta görüntü oluşması ya da aynanın ön tarafında görüntünün oluşması mümkün değildir. Daima görüntümüz FT arasında. Sadece tek bir yerde görüntü odakta noktasal olarak olabilir. O da biraz önce ifade ettiğimiz gibi sonsuzdaki cisim için. Onun dışında cisim yaklaştırıldıkça görüntüsü de şekilde görüldüğü gibi FT arasında oluşacaktır diyebiliriz. Burada görüntünün boyu hakkında konuşursak da buradaki cismimiz mi yakın, görüntü mü yakın şeklinde hemen kuralımızı işletirsek görüldüğü gibi cisim bu kadar uzaklıktayken görüntü çok daha yakında. Görüntü çok daha yakında olduğu için boyu da küçük olmalıdır. Burada görüntünün özelliklerinden boyu hakkında yorum yaptığımızda boyunun küçük olduğunu da yazabiliriz. Şimdi tümsek ayna ile ilgili anlattığımız özel bir durum vardı. Onu görmeye çalışalım. Şimdi cismimizi biraz daha tümsek aynaya doğru yaklaştırırsak görüntüsü biraz daha büyük ve aynaya biraz daha yakın olarak şekilde görüldüğü gibi oluştu. Burada hatırlayacaksınız şöyle bir özel durumdan bahsetmiştik konumuzdaki özel ışınları anlatırken. Eğer ışık ışını şekilde görüldüğü gibi aynanın F kadar önünden gönderilirse uzantısı tümsek ayna ışınları dağıttığı için F bölü 2'den geçer demiştik. Dolayısıyla eğer biz aynadan F kadar uzaklığa şekilde görüldüğü gibi bir cisim koyarsak ondan çıkan ışık ışınlarının uzantısı F bölü 2'den geçecek şekilde yansıyacakları için görüntüsünün de F bölü 2'de oluşacağını söyleyebiliriz. Burada kim daha yakınsa onun boyu küçüktü. Dolayısıyla burada görüldüğü gibi görüntü iki kat daha yakın olduğundan dolayı cismin boyu h ise görüntünün boyunun da h bölü 2 olacağını söyleyebiliriz.
Tümsek ayna ile ilgili görüntü oluşumlarını inceledik. Şimdi de biraz önce çukur aynada yaptığımız gibi sonsuzdan itibaren bir cismi acaba tümsek aynaya doğru hareket ettirsek burada görüntünün nasıl oluşacağına bakalım. Hemen animasyonumuzu oynattığımızda görüldüğü gibi cismimiz tümsek aynaya doğru yaklaştıkça görüntüsü de odaktan büyüyerek tümsek aynaya doğru yaklaşmaktadır. Ve tam tümsek aynaya değdikleri noktada görüntüyle cisim birbirine boy olarak eşit olmaya çalışmaktadır. Küresel aynalarda ışık ışınları her zaman bizim istediğimiz şekilde, yani özel durumda gelmeyebilir. Herhangi bir şekilde gelen ışık ışınının izlediği yolu bulmak içinse şu yolu izleyebiliriz. Eğer bir ışık ışını gönderilirse küresel aynamıza, o ışık ışınına gerçek asal ekseni paralel olacak şekilde çeviriyoruz. Gerçek asal ekseni merkez noktası sabit kalacak şekilde gönderilen ışığa paralel olacak kadar çeviriyor ve yardımcı asal ekseni elde ediyoruz. Yardımcı asal ekseni elde ettikten sonra gerçek odaktan düşey bir çizgi çekerek yardımcı asal ekseni kestiği yere bakıyoruz. Orası yardımcı asal eksenimizin odağı olacak. Daha sonra da ışık ışınları asal eksene paralel olarak geldiğinde odaktan geçiyordu. Burada da yardımcı asal eksene paralel olarak geldiği için kendisi, yani çarptıktan sonra yansıyanı yardımcı asal eksenin odağından geçerek yoluna devam edecektir. Şimdi şekilde görüldüğü gibi ışınımızı gönderelim. Işığı gönderdiğimizde yardımcı asal ekseni şekilde görüldüğü gibi ışığa paralel olacak şekilde çeviriyoruz. Gerçek odaktan düşey bir çizgi çizerek yardımcı asal ekseni kestiği yer olan şekilde görüldüğü gibi yardımcı asal eksenin odağını buluyoruz. Daha sonra bu ışık ışını yardımcı asal eksene paralel olarak geldiğinden dolayı yardımcı asal eksene paralel gelen ışık ışını yardımcı asal eksenin odağından şekilde görüldüğü gibi geçmelidir. Bu yöntem bize aynı zamanda şunu da sağlıyor. Bu yöntemden faydalanarak birbirine paralel gönderilen ışınların kesinlikle aynadan yansıdıktan sonra bir noktada kesişeceklerini ve kesiştikleri noktanın da kesinlikle gerçek odağın düşeyinde bir nokta olduğunu bu özellikten faydalanarak söyleyebiliriz. Yani eğer bize bir soruda birbirine paralel gönderilen ışık ışınları yansıdıktan sonra bir noktada kesişiyor diyorsa kesinlikle o kesiştikleri noktanın düşeyinde gerçek odak bulunmaktadır diyebiliriz. Aynı şey tümsek ayna için de geçerli. Tümsek aynaya herhangi bir ışık ışını gönderildiğinde hemen yardımcı asal ekseni elde ediyoruz. Yani merkez noktası sabit kalacak şekilde yardımcı asal ekseni gönderdiğimiz ışığa paralel olacak kadar çeviriyoruz.
Daha sonra da gerçek odaktan aşağıya düşey bir çizgi çizerek yardımcı asal eksenin odak noktasını buluyoruz. Ve gönderdiğimiz ışık ışını yardımcı asal eksene paralel olarak geldiği için uzantısı yardımcı asal eksenin odağından geçecek şekilde görüldüğü gibi yansıyor. Çünkü tümsek aynada asal eksene paralel olarak gelen ışık uzantısı odaktan geçecek şekilde yansırdı. Burada da yardımcı asal eksene paralel olarak geldiği için uzantısı yardımcı asal eksenin odağından geçecek şekilde yansıyacaktır. Burada yine biraz önce söylediğimiz gibi çukur aynadaki bir diğer güzel sonuca ulaşabiliriz. Eğer ışık ışınları birbirlerine paralel olarak gönderilirse bir tümsek aynaya, tümsek aynadan yansıyan ışık ışınlarının uzantıları kesinlikle bir noktada kesişirler ve kesiştikleri noktanın düşeyinde kesinlikle gerçek odak noktasının olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili bir örneğimiz var. Şekildeki noktasal S ışık kaynağından çıkan I1 ve I2 ışınları çukur aynadan şekildeki gibi birbirine paralel olarak yansıyorlar. Yani bu ışık ışınları gönderilmiş, çukur aynadan yansımaları birbirlerine paraleller. Buna göre asal eksen üzerine konulan X cisminin görüntüsünün nerede olduğu bize soruluyor. Şimdi biz ışık olaylarının tersinin doğru olduğunu söylemiştik. Buradaki ışık ışınları çarptıktan sonra aynaya paralel olarak gidiyorsa, o zaman aynaya paralel olarak gönderilen şekildeki iki ışık aynaya çarptıktan sonra S noktasında toplanıyor demektir. Biraz önce öğrendiğimiz kurala göre birbirine paralel olarak gönderilen ışınlar eğer bir noktada toplanıyorlarsa toplandıkları nokta yardımcı asal eksenin odağı ve oradan düşey aşağıya doğru indiğimizde de gerçek asal ekseni kestiği noktada buradaki çukur aynanın odak noktasını bize vermektedir. Görüldüğü gibi yöntemimizi kullanarak basitçe çukur aynanın odağını bulmuş olduk. Yani odağı 2 birim. Buradaki X cismine baktığımızda X cismi de 4 birim uzaklıkta çukur aynaya, yani aynanın merkezinde odak uzaklığının 2 katı kadar bir uzaklıkta. Burası da merkez noktası olmuş oluyor. Merkezdeki bir cismin görüntüsü yine merkezde oluşmaktadır. Dolayısıyla X cisminin görüntüsü nerededir? Merkezdedir diyebiliriz. Sırada 1999 yılında ÖSS'de çıkmış bir sorumuz var. Bir küresel ayna tepe noktası O'da olacak, asal ekseni de şekildeki KP doğrusuyla çakışacak biçimde yerleştiriliyor. Yani şurada cinsini ve türünü bilmediğimiz bir O noktasında tepe noktası bulunan bir aynamız var. L'ye konan bir cismin görüntüsü, şekildeki noktaya konan bir cismin görüntüsü kendisinden büyük olarak NP arasında oluşuyor. Yani bu cismin görüntüsü şekilde görüldüğü gibi kendisinden büyük olarak NP arasında oluşmuş. Buna göre aynanın cinsi ve odağının yeri için ne söylenebilir? Şimdi ilk olarak şunu düşünelim. Acaba bu aynanın cinsi ne olabilir? Çünkü kendisinden büyük bir görüntü elde edilmiş. Bu ayna tümsek ayna olamaz. Neden olamaz? Çünkü tümsek aynada daima cisim nerede olursa olsun Görüntü FT arasında bulunuyordu. Yani şu bölgede ve daima da boyu küçüktü cismimize göre. Burada aynanın arka tarafında, yani cismin olduğu yerde değil diğer tarafta bir görüntü elde ediyorsak, eğer bu tümsek aynaysa görüntünün küçük olması gerekiyor. Fakat soru bize görüntünün cisimden büyük olduğunu söylemiş. Şimdi çukur aynayı hatırlayalım. Çukur aynada hatırlayacaksınız. Cismin görüntüsünün aynanın arka tarafında oluştuğu tek yer vardı. Orası da cisim F ile T noktası arasında bulunuyorsa bu durumda. Şimdi buradaki cismin görüntüsü nasıl oluşuyor? Tabii ki çukur aynanın arka tarafında ve kendisinden büyük. Hatta özel bir durumumuz vardı, hatırlayacaksınız. F bölü 2'de bulunan bir cismin görüntüsü F'de olur şeklinde söylemiştik. Dolayısıyla burada bizim şekildeki kendisinden büyük görüntüyü aynanın arkasında elde edebilmemiz için buraya konması gereken tepe noktası da O noktası olan aynanın kesinlikle çukur ayna olması gerekmektedir. Aynanın cinsi çukur. Peki odağının yeri hakkında ne söyleyebiliriz? Burada da görüldüğü gibi odak cismin arkasında bir yerde olmalıdır. Burada cismin arkasında bir bölgede, yani arkasına düşen bir noktada, şekildeki doğru üzerindeki herhangi bir yerde buradaki çukur aynanın odak noktası bulunabilir. Şıklara baktığımızda KL arası burada çizdiğimiz yere denk gelirken LO arası önünde kalan bir yere denk geliyor. Aynamızın cinsi çukur ayna ve odağının yeri cismin arkasında bulunan KL arasında bir nokta ya da K noktası ya da ilerisinde bir nokta olabilir. Doğru seçenek A şıkkıdır. Sırada 1996 yılında ÖYS'de çıkmış bir soru var. Bir P cismi odak uzaklığı F olan çukur ayna ile bir düzlem aynanın arasına şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Önce düzlem aynada sonra da çukur aynada yansıyan ışınların oluşturduğu ilk görüntü nerededir? Burada soruda verilen sıralamaya dikkat edelim. Önce düzlem aynada yansıma olması isteniyor. Daha sonra çukur aynada. O zaman biz de bu sıraya dikkat edeceğiz. Önce cismimizin düzlem aynadaki görüntüsüne bakalım. Aynanın iki birim önünde olduğundan dolayı hemen iki birim arka tarafında cismin görüntüsünün oluşması gerekiyor. Yani P cisminin düzlem aynadaki görüntüsü şekildeki P üssü cismidir. Bunu elde ettikten sonra artık düzlem ayna görevini yapmış oldu. Artık düzlem ayna ve cismi düşünmeyelim. Yani bunları silebiliriz. Artık çukur ayna düzlem aynada oluşan bu görüntüyü cisim olarak kabul eder. Peki acaba çukur ayna bu cismin görüntüsünü nerede oluşturur? Şimdi ona bakalım. Bu cisim dikkat edilirse odak uzaklığı cinsinden ifade edersek, bakın odak uzaklığı 2 birim olarak verilmiş. 1F, 2F, 3F'te bulunan bir cisim. 3F'teki cismin görüntüsü, bu bir özel durumdur, 1,5F'te oluşur. 1,5F aynaya iki kat daha yakın olduğundan dolayı görüntünün boy olarak da iki kat cisme göre küçük olacağını, yani cisim 2 birim olduğundan dolayı görüntünün 1 birim olacağını, ters ve gerçek bir görüntü olacağını söyleyebiliriz. Burada sadece yeri sorulduğundan dolayı sorumuzun cevabı B seçeneğidir.